Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber puding yapıyoruz. İsterseniz başlayalım. Evet, bir paket pudingimi koydum ve 5 su bardağı süt koydum ve ocağın altında karıştırıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, yavaş yavaş rengini almaya başladı. Evet arkadaşlar, bu isterseniz bisküvili pasta da yapabilirsiniz yemeklerinizin yanına. İsterseniz böyle normal puding olarak da yiyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada videolarıma yorum yapıyorsunuz. Hepinizin yaptığı yorumu okuyorum bu arada. Evet arkadaşlar, pudingimi yaptım, pişirdim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu servis tabak bardaklarına koyacağım. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.